Bir kolsuzun yolu PUBG Mobile günlüklerinin yeni bir sayfasından hepinize merhaba rafıklar. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Nasılsınız? Bu arada ikili takımlara karşı girdik. Şurada Uzi var. Uzi'yi sen al. QB'm var. Burada da SLR var. AKM.
Şeye bir kişi indi. İki de olabilir. Görmedim tam. Gemiye.
Hangisine sağ sol?
Sol.
Basalım. Dımdızlak gidiyorum ben de ama dur bakalım. <laughs> Şuradan bir yeleği alayım bari.
Geliyorum.
Görüş yok.
Görüş yok.
Rafım neredesin?
Bu denizde olmasın ha. Denize düşmüş olmasın.
Hakikaten.
Bu denizde mi ya? Aynen denizde abi bu.
Ha nerede?
Tam altımızda. Tam altımızda bak. Gözüküyordu, geri gitti.
Ana. La biz bunu nasıl vuracağız?
Bilmiyorum. Öyle olacakmışsın demek.
Buraya adam atlıyordu. Niye bu sefer böyle oldu acaba?
Bilmiyorum ki.
Ya bu tarafların da kötü tarafı araç yok ya. Nerede bu gundikler?
Deniz. Deniz yoluyla geçelim.
Galiba şu evin önünde mi gördüm? Halüsinasyon mu gördüm?
Şu deniz yoluyla Paynan'a gidelim. Burada öldürmüş ha.
Solda bootcamp'de çatışma var. Yanaş hemen.
Bootcamp mi?
Pardon, Kamp Charlie.
Evet. Atladım abi.
Keşke karaya çıksaydın da daha hızlı gitseydik ya.
Ya dönün çok zor dönüyor dönünce gemi. Biraz o yüzden. Direkt dedim hani hızlı çıkalım.
Aa, burada küçük motor mu var ne? Yo, arabaymış. Şimdi bu arkadaş nerede?
Neredeler? Aa solda.
Bayılttım onu. Arkadaşı da orada.
O mu oldu?
Temiz.
Tamam, sıkmaya kalmadan. Abi bir kişi daha var.
Nerede?
Lootların orada. Lootların orada.
O koşanı öldürdün mü sen?
Yok. Hala koşuyor.
Abi dikkat edelim.
Gundikmiş ya. Burada dur istiyorsan. Var çünkü adam.
Duracağım.
Allah Allah. Bu arabadan in çıkta niye takılıyor ya?
Solda.
Sol arka taraftalar. Direkt üstlerine basıyor.
Aa dışarıda. Uzaktakini de mi öldürdün?
Yok. O yaşıyor hala.
Tamam.
Bombam yokmuş. Tam şu kayaların bitişine geçtiydi adam.
Ama onlar birine sıkıyordu.
Şurada gördüm adamı en son.
Hafif üstü gideyim mi? Sağ üstte.
Bir saniye.
Aa burada.
Bak işte. Şimdi Sinsirella bunların adı ya. Başka bir şey değil yani.
Nerede uçak?
Önümde. Attı.
Hey gidiyor. Attım.
Şu tarafa attı. Sen sür istiyorsan hemen ver.
Gördüm. Süreceğim ben süreyim hep.
Ayak sesi var. Tam botmuş.
Oh.
Boşu boşuna gerilim yaratıyor şu botları ya. Karşıda araç var.
Nerede bu?
Dur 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 dur.
Durayım mı burada? Hani nerede abi? Görüş yok. Bana da göster.
Bir tane yedim mi yemedim anlamadım. Az aşağı inelim.
Ben ağaçtan.
Sağlı bir cover bulmamız lazım. Şurada olabilirler.
Basalım mı direkt?
Yo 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 yo. Şuradaki kayada arkadaşı. Sis attı. Yediremedim.
Yaklaşalım.
Aynen aynen. Sen hafif sollu git. Ben sağdan gideyim.
Sollu mu?
Bomba atacağım, dikkat.
İkisi de o kayada değil mi şu an?
Şu an sisin içindeler. Kafa karıştırsın diye bir bomba attım.
Bence kayadalar.
O arkadan başka ekip geldi galiba. Aynen.
Abi dikkat et. Gelsene bana doğru.
Oo, biraz sıkıntılı.
Gel gel. Gel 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 gel.
Önümde birini vurdular. Birini bayılttım. Onu bayıltamadım.
Soldu. Tamam. Şu Bayıt'ın nerede? Bayıt'ın takım arkadaşı.
Arkada galiba bunun takım arkadaşıydı o da. Bir kit basıyorum.
Geldi mi ki? İkisi birden mi geldi?
Yani 8 kilim vardı, 10 oldu.
Tamam gelmiş.
Solda çatışma var önümüzde.
Çatışma. Bir takımı temizlediler. Neredeler?
Görüşüm yok.
Abi şuradalar. İşaret attım.
Nerede?
Biri solda.
Sağımızda da biri var. Bu temiz.
Abi solda iki kişi var.
Nerede?
Bir bak açıkta. Baygın. Arkadaşı da orada. Sollu bastım.
Görüşüm yok.
Solda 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 çok solda. Cam basıyorum bir saniye. Çıkma.
Kayaya bomba atacağım. Attım bombayı.
Abi benim leşim geldi. Tek kaldı o. Alan dışı bize gelmek zorunda.
Görmüyorum ki.
Abi oradan açıksın. Tam açıksın adama. Oradaki ağacın arkasındaydı.
Ağacın mı? Bombadan niye etkilenmedi?
Evet tamam. O zaman ileri gitmiş ya da sollu geldi. Biz de yerimizi değiştirelim. Şöyle hafif tepeye çıkalım.
Bence de. Ağaç. Oo.
Aa bak sıkıyor orada. Nerede o?
Hasbinallah. Kayaya geçti.
Çıkacak. Ya da kendini alana öldürecek.
Alana düştü bence.
Öldü. Alana düştü.
Ya değer miydi? Gerçi benim
Ya sen golsuzsun. Golsüz olmasaydın değmezdi aslında ama golsüz olduğun için yapacak.
keşke videoda söylemeseydin. <laughs> Ha.
Burada adam.
Oo. Başka yerden sıktı.
Vallahi yine ben pişirdikleri
Başka yerden sıktı.
görmedim. Tamam. Alan ortası.
Görüş yok. Buradaki kayadayım.
Evdedir kesin. Ya da dikkat edelim. Kamuflajı varsa yerde de sürünüyor olabilir, yatıyor olabilir.
Şöyle bir şey yapsak. Şaşırır mı?
Abi adam şurada bak.
Abi.
Ya nasıl sen ya? Ben sıkıyorum ben.
<laughs>
Benim hatam benim.
Gene çaldım.
Böyle bir şey olamaz. Yani senin benim yani adam vurman çok değil, kusura bakma da.
İşin içinde biraz hırsızlık var. Kabul ediyorum.
Evet. Ben 3 kilo aldım ama o bence 6-7 idi ama yine de neyse.
17 kill başlangıçta sakin başladık. Ama güzel bitti. Temiz bir maç oldu. Kaç hasar vermişik? 2K'da hasar vermişik.
Yani.
Bence güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz size mıkayyet olun rafıklar.